Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model, çok çabuk ilerleyen, kolay bir model. Bahar yaklaştı arkadaşlar. Çok güzel baharlık bluzlar, croplar, dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok güzel bir model. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlarım zincir sayımız 13 ve katları olarak dilediğiniz boyutta bu modeli çalışabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. 26 tane zincir çektim. Sizlere anlatacak kadar yeterli sanırım. Sizler bu zincir sayısını 13 ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi en son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen 5. zincirimin üzerine ikili trabzan. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. Zincirimle beraber 3 tane trabzan olarak sayıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya toplamda 5 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 4 ve 5. Bakın. Şimdi başta yarım model uyguluyoruz. Sonda da yarım model uygulayacağız inşallah. Sizler hangi alanda bu modeli çalışmak isterseniz bakın. Yarım model 3 tane kutucuk yapıyorum, 5 trabzan. Tekrar 3 kutucuk yapıyorum, 5 trabzan. Bu şekilde büyütüyorsunuz. En sonda da yarım model olarak modeli çalışabilirsiniz. Şimdi ben zaman kaybı olmaması adına video çok uzun oluyor arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde Kısa bir parça halinde anlatmak istiyorum ama sizler biraz evvel anlattığım şekilde çalışırsanız herhangi bir sorun oluşmayacaktır. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir, 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü en son zincirime de başta olduğu gibi sonda da 3 tane trabzan, yani yarım model olarak modelin ilk kurulum sırasını bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi modelin ikinci sırasına hemen geçelim. Bir tane zincir çektim. Bu birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Buradaki 3 zinciri atlıyorum. Bakın 5 zincir boşluğumun tam ortasına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki 5 trabzanımın birincisine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir. 5. trabzanımın tepe noktasına da bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki 3 zinciri atlıyorum. 5. zincirimin tam orta noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki 3 zinciri atlıyorum. 1, 2, 3. yani şu kenar zincirimin tam tepe noktasına bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin ikinci sırasını tamamladık. Şimdi modelin üçüncü sırasına hemen geçiş yapalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir, modelimi çevirdim. Sık iğnemin üzerine 2 tane daha ikili trabzan. Kenar zincirimle beraber 3 tane. Buradaki 5 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, 5 zincir boşluğuma bir sık iğne. Tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Buradaki 4 zincir boşluğuma bir sık iğne. Tığımı sardım. Sık iğnemin üzerine tekrar 3 tane ikili trabzan. 5 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Bakın bir tane modelimiz oluştu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne, tığımı sardım. Bu kenarda olan sık iğnemin üzerine de biraz evvel başta çalıştığımız gibi 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz ve modelin 3. sırasını tamamlamış olduk. Şu ipimizi keselim arkadaşlar hemen. Bakın modelin 3 sırasını, yani 3 sırada bir modelimiz oluştu. Şimdi ikinci modelimize hazırlık yapacağız. Lakin bu sırada yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir, birinci trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. Burada 5 zincir çekmiştik tam ortasına. Yani 3. zincirimin boşluğuna 5 tane trabzan yapıyoruz. Yani buradaki modelin aynısını buraya uyguluyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz ikinci modelde. Her iki modelde bir model kendini tekrar edecek arkadaşlarım. 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan çalıştık. 1, 2, 3 tane zincir. Buradaki 3 trabzanımın ikinci trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3. trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Buradaki 5 zincirimin tam ortasına, yani 3. zincirimin boşluğuna 5 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Sizler de fark ettiniz arkadaşlarım. Bakın ikinci model uygulamasında modelimiz 2'ye çıktı. Yani ilk modelimiz 2 tane yarım model, bir tane tam model. Şimdi modelin ikinci sırasında da 2 tane tam model olarak devam edecek. 3 tane zincir. Bakın buradaki kenar zincirime bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin ikinci, yani ikinci modelin ilk sırasını oluşturmuş olduk. Şimdi burada bakın tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane zincir, hatta 7 çekelim. Bakın buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. 5. trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki 5 zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki zincir boş, pardon. Birinci trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. 5.
Trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. Bakın burada 6 tane zincir çekmiştik sanırım. Burada da 3 tane çekiyorum. Tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine 1, 2, üçlü bir tane trabzan. 3 zincirle buradaki 6 zincir aynı şekilde dengelemiş oldu. Şimdi ikinci modelimizin 3. sırasına geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına. Hatta tekrar bakmak istiyorum. Yok. Öyle değilmiş arkadaşlarım. Kusura bakmayın. Evet. 4, 5, 6 tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Sık iğnemin üzerine 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bakın bu şekilde. 4 zincir boşluğuma bir sık iğne. Tekrar sık iğnemin üzerine 3 tane ikili trabzan. Burada ipimizin katı açılmış. Tekrar yapalım. Bir karışıklık olmasın. 2, 3 tane trabzan, 4 zincir boşluğuna bir sık iğne. Tekrar sık iğnemin üzerine 1, 2, 3 tane trabzan, zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki 5 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Bakın ikinci modelimizi bu sırada tamamlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir üst sırada ilk sıraya geri dönüyoruz. Yani ilk sırada hangi çalışmayı yaptıysak modelimiz tekrar edecek. Burada da 3 trabzan, zincir boşluğuma bir tane sık iğne, 3 tane zincir. Bakın şuradaki bu alttaki bir ya da ikinci zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan çalıştım. Bakın iki tane modelimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi üst sırada ilk sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz. Şimdi burada ne yapmışız? 3 tane zincir ya da 4 tane bu trabzanın üzerine arkadaşlarım. Ben tekrar bakmak istiyorum. Modeli yeni hazırladığım için çok da fazla hakim değilim. Evet, 3 tane trabzan. Burada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum.
İkinci trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Üçüncü trabzanın tepe noktasına 3 tane trabzanın ikincisine, çok pardon arkadaşlar. 3 trabzanın tam ortasına, yani ikinci trabzanın üzerine bir sık iğne, 5 zincir, tekrar bir sık iğne. 5 zincir. Buraya da bir tane sık iğne, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Bakın buradaki kenar zincirimi kasmayacak bir şekilde ayarlıyorum. Üçüncü zincirimin üzerine de 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Bakın. Şimdi bu sırada yaptığımız işlem ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını çalıştık arkadaşlar. Bakın bu şekilde 3 sırada bir model, 3 sırada bir model, yani 6 sırada bir model kendini 6 sıra 6 sıra olarak tekrar edecek arkadaşlarım. Ben size burada bakın büyütülmüş hali de bu şekilde, gerçekten çok şık, zarif, tam baharlık güzel bir model. Dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.